Ahramda ve din hükümlerinde hakkı batıldan ayırır. Kur'an ı Kerim doğru yol gösterici, müminlere derecelerle kurtuluşu müjdeleyicidir. Kur'an akıl sahiplerine ayetlerini iyice düşünüp anlamalarını ve ders almaları için sana indirdiğimiz saadet kaynağıdır. Sahip olduğu meziyet ve özellikler ayetlerde ve hadislerde şu şekilde beyan eder. İşte bu Kur'an muazzam bir kitaptır. Onu biz indirdik. Çok mübarektir. Fayda
Yapmışken o lezzeti, görmüşüm Muhammed'i, yaşamışsam nimati, gözlerim açık gitmez. Yapmışken o lezzeti, görmüşüm Muhammed'i.
Bir eve konulduğundan daha güzeldir. Buna göre Kur'an ı Kerim'e amel edenin ışığı nasıl olur düşünebiliyor musunuz?
Her insan ziyafetine insanların gelmesini ister ve bundan memnun olur. Kur'an da Allah'ın ziyafetidir. Ondan uzak durmayın.
Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Ben elif lam mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir.
Size sımsıkı sarıldığınız müddetçe benden sonra sapıtmayacağınız iki mühim emanet bırakıyorum. Bunlardan biri diğerinden daha büyüktür. O da Allah'ın kitabıdır. Kur'an semadan yeryüzüne uzatılmış sağlam bir ip gibidir. Diğer emanet de ailem, ehli beytimdir. Kur'an ve ehli beytim cennette havuzun başında benimle buluşuncaya kadar birbirinden ayrılmazlar. Benden sonra o ikisine nasıl muamelede bulunacağınıza iyi bakın. Dikkat edin. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kendisini okuyanlar.
Sen de Mekke Medine, döndü gül bahçesine, senin güzel emrine buyurduk biz ya Resul. Sen de Mekke Medine, döndü gül bahçesine, senin güzel emrine buyurduk biz ya Resul. Sen de Mekke
Babasına gönder. Ben davul babası. Bu öğretmen değil mi?
Bundan sonraki hay- hayatlarını bundan önceki hayatlarına daha hayırlı eyler inşallah. Her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan e, bir hadis-i şerif var. Kur'an'ı güzelce okuyan kimse vahiy getiren meleklerle birlikte
Vereyim ben. Elinize tutun. Yukarıda tutun, tamam mı? Sıra bekle, o da bekleyin ben geliyorum.
Yolunda aşkla ve şevkle gözleri pırıldayarak burada onları görmek bizlere şevk veriyor, mutluluk veriyor, gelecek yönünde de umut veriyor. Rabbim inşallah gençlerimizi, nesillerimizi, evlatlarımızı salih saliha evlatlar eyler. Kur'an'ı hayatında uygulayan, Kur'an'ı bizzat hayatında uygulayan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi sünnetini hayatında tatbik eden nesiller eyler. Tekrardan teşekkür ediyoruz program için. Duamıza geçebiliriz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.